Yaz mevsimi. Anne, bu sene tatile gideceğiz mi?
Nereye gitmek istiyorsun Aslı?
Anne, ta- tatile gitmek istiyorum. Denize girmek istiyorum.
Denize girmek istiyorsun. Hmm, ben bu konuyu bir babanla konuşayım.
Tamam anne, konuş. Emre, Emre. Emre gel buraya, yaz gelince şarkısını söyleyelim. Arkadaşlar siz de bize katılın.
Zıp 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 zıplamak, hop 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 hoplamak, çok güzeldir oynamak. Yaz gelince zıp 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 zıplayalım, hop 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 atlayalım, parklarda koşalım. Yaz gelince dondurma yiyelim, denize gidelim, şort gömlek gezelim. Yaz gelince kamplara gidelim, kitaplar okuyalım, saklambaç oynayalım. Yaz gelince bisiklete binelim, scooter sürelim, cıp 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 yüzelim. Yaz gelince denize gidelim, hep beraber gezelim, cıp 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 yüzelim. Yaz gelince. Çocuklar, babanızla konuştum. Hafta sonu denize gidiyoruz.
Yaşasın yaşasın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Facebook sayfamızdaki etkinlikleri indirmeyi unutmayın. Görüşürüz.